Merhaba arkadaşlar. Ee, Hakan Taş'ın seslendirmiş olduğu Gözün Sevem adlı eserin solfejini yapmaya çalışacağım. Solfejimizi üç kısımda anlatacağım. İlk kısmımız Do, re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, es, mi, fa, fa, mi, mi, re, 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 do, mi, re, re, si, do, la, sol, la, sol, la. Tekrarlayalım. Do, re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, es, mi, fa, fa, mi, mi, re, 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 do, mi, re, re, si, do, la, sol, la, sol, la. Buradaki la, sol, la, sol, la kısmını bütün tellere vurarak da çalabiliriz. Bu tabii ki sizin çalarken isteğinize bağlı olan bir seçim. İkinci kısmımız si, do, re, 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 do, mi, re, re, si, do, do, si, re, do, do, si, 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 la, do, si, si, la, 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 sol, la, sol, la. Tekrarlayalım. Si, do, re, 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 do, mi, re, re, si, do, do, si, re, do, do, si, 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 la, do, si, si, la, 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 sol, la, sol, la. Son kısmımız fa, sol, fa, fa, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, es, fa, sol, sol, fa, fa, mi, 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 fa, fa, mi, mi, re, re. Tekrarlayalım. Fa, sol, fa, fa, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, es, fa, sol, sol, fa, fa, mi, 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 fa, fa, mi, mi, re, re. Türkümüzü bu şekilde bitiriyoruz. Bir kere de çalayım.